Şu an bu videoyu izliyorsan muhtemelen çok yorgunsun. Ama bu fiziksel bir yorgunluk değil. Ruhunun dizlerinin üzerine çöktüğü, nefes almanın bile bir yük olduğu o derin, hırpalanmış yorgunluktan bahsediyorum. Belki çocukluğun bir savaş alanıydı. Belki en güvendiğin insanlar seni en zayıf anında sırtından bıçakladı. Belki de hayat sana üst üste öyle darbeler vurdu ki neden hep ben diye sormaktan dilinde tüy bitti. Bak arkadaşım, yara izlerin senin kusurun değil. Onlar hayatta kaldığının, o fırtınalardan sağ çıktığının madalyalarıdır. Zor bir hayat yaşamış olmak senin suçun değildi ama o enkazın altında kalmaya devam etmek ya da oradan bir saray inşa etmek, işte bu tamamen senin seçimin. Sana bugün sadece filmlerde olur sandığın ama etiyle, kemiğiyle bu dünyadan geçmiş bir adamın, Chris Gardner'ın hikayesini anlatacağım. Bu adamın hayatı dip denilen yerin aslında bir son değil, bir temel olduğunu kanıtlıyor. 1980'lerin San Francisco'sunda Chris, elinde tıbbi cihazlarla sokak sokak gezip satış yapmaya çalışan ama cebinde bir akşam yemeği alacak parası bile olmayan genç bir babaydı. Her kapı yüzüne kapandı, her umut kırıntısı bir borç kağıdıyla yok oldu. Karısı onu terk etti, evinden atıldı ve banka hesabındaki son 25 dolara devlet el koydu. Şimdi sahneyi gözünün önüne getir, gece yarısı. Elinde küçücük bir çocukla sokaktasın. Kalacak yerin yok, gidecek kimsen yok. Chris o gece ne yaptı biliyor musun? Oğluyla birlikte bir tren istasyonunun tuvaletine sığındı. Kapıyı içeriden kilitledi, oğlunu kucağına yatırdı ve dışarıdan kapıyı zorlayanlara karşı sessizce ağlayarak tek ayağıyla kapıyı kapalı tutmaya çalıştı. Dünyanın en dibi orasıdır işte. Bir tuvalet zemininde, çaresizliğin kokusu içinde çocuğunu korumaya çalışırken hıçkırıklarını yutmak. Ertesi sabah ne yaptı peki? Vaz mı geçti? Kaderim buymuş deyip pes mi etti? Hayır. O sabah üstündeki o tek ütüsüz gömleği düzeltti, oğlunu bir kreşe bıraktı ve ücretsiz bir staj programı olan o devasa borsa şirketinin kapısından içeri girdi. Gece tuvalette uyuyup gündüz milyon dolarlık yatırımcıların arasında en parlak gülümsemesiyle durdu. Oğluyla aşevlerinin kuyruğunda beklerken borsa sınavlarına çalıştı. O hayata karşı her adımında şu cümleyi fısıldıyordu. Eğer bir hayalin varsa onu korumak zorundasın. İnsanlar kendilerinin yapamadığı şeyleri senin de yapamayacağını söylerler. Bir şeyi istiyorsan git ve al.
Ve Chris o kapıdan sadece bir stajyer olarak girmedi. Yıllar sonra kendi milyon dolarlık şirketini kuran bir efsane olarak çıktı. Peki sen nasıl toparlanacaksın? Toparlanmanın ilk kuralı şudur. Acını bir yakıta dönüştür. Chris o kapıyı ayağıyla tutarken hissettiği o korkunç aşağılanma duygusunu pes etmek için değil, bir daha asla oraya dönmemek için bir motor olarak kullandı. Acın seni bitirmesin, seni kamçılasın. Evet, dünya sana haksız davrandı. Evet, belki kimse elinden tutmadı. Ama şu gerçeği kabul et. Gökten bir el uzanmayacak dostum. O eli sen kendi cebinden çıkarıp dizine koyacaksın ve kendini yukarı çekeceksin. En önemlisi de küçük zaferler kazan dostum. Bugün büyük bir imparatorluk kurmana gerek yok. Bugün sadece yatağını topla. Toparlanmak, küçük disiplinlerin birikimiyle gerçekleşen bir mucizedir. Artık hayata karşı daha uyanık, daha bilinçli ve daha güçlüsün. Dünyada hiçbir fırtına sonsuza kadar sürmez. Gökyüzü ne kadar kararsa da güneşin orada bir yerde olduğunu ve doğmak için sırasını beklediğini bilirsin. Senin güneşin de orada. Sadece bulutların dağılmasına izin verecek kadar sabretmen gerekiyor. Şimdi bu videoyu kapattığında aynanın karşısına geç. O yorgun gözlerin içine bak ve de ki seni görüyorum. Neler yaşadığını biliyorum ve seni asla bırakmıyorum. Bugün senin miladın olsun. Chris Gardner o istasyondan çıktıysa sen de bulunduğun o karanlıktan çıkabilirsin. Sen bir kurban değilsin, sen bir savaşçısın. Ve savaşçılar yara bere içinde kalsalar da asla pes etmezler. Hayat sana bitti dediğinde sen ona daha yeni başlıyoruz de.